<laughs> Herkese merhaba, ben Zece.
Böyle değil mi bir giriş? Ben Sinem.
Mütevazı stüdyomuzda popüler kültürü stokladığımız 1+1 Show'a hoş geldiniz.
Evet. Malum konumuz ayağımıza sakız gibi yapışmış, Türkiye gündeminden düşmeyen inci taneleri.
Dizi soğanlı soğansız menemen ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra ülkeyi yine yarıya yakın bir oranda bölmeyi başardı.
Tabii RTÜK gibi bizim de dikkatimizi çekti durum. O yüzden ekibimiz 3 bölümden de çok güzel kesitleri bizler için ayırdı. Biz de onları izleyip beyaz futbol edasında sizin için yorumlayacağız.
Hazırsanız başlayalım.
Yes.
O malum sahneyi izleyeceğiz ilk öncelikle. Ekip bizim için birkaç kolaj hazırlamış.
Hı hı.
Hazır mısın?
Hazırım. Çok merak ediyorum. İzlememiş gibi.
Kalsaydın, olsaydın, o kadar soğuk davrandı ki bir canımı yaksaydın.
Çok güzel dans ediyor bence burada.
Biraz böyle erkeksi gibi değil mi böyle dansı biraz da?
Biraz daha hantal gibi ama işte biraz sanırım oradaki dansçıların tarzı böyle bir şeymiş. Ben bilmiyorum o kadar ama özel ders almış zaten böyle dans edebilmek için.
Kuaförde ablaların bıyık alma hareketiyle olan o dans.
<laughs> Şöyle etrafına çalış falan. Güzel. Bence güzel bir şey yapılmış.
Zaten Azem de etkilendi farkındaysan.
Etkilendi. Bakışından belli yani.
Hiç ayırmadı ki. Yani eline başka bir şey versen onu yiyecek. Yani ne yediğini bilmiyor adam, gözünü ayırmadı.
<laughs> Full göz kontağında yani.
Öf.
Çok güzel kıvırıyor. Evet, dediğin gibi biraz daha böyle salaş bir oynama. Yani şey değil de çok estetik durmak değil de evet böyle hani
Aynen. Erillik de var biraz böyle. Dişillik de var, erillik de var. Murat Soner diyor ki bu diziden sonra pavyona gitme oranı artacak.
artacak.
Eminim buna diyor.
Diziler bu kadar etkili hayatımızda.
Evet ve aynen ve diyor ki işte bu diziyi böyle ay eğlencesine izliyoruz canım, yani kurgu işte gerçek değil falan diyenlerin işte ağzına çok ısım geliyor falan filan tarzı, o tarz böyle bir yorum yapmış. Ben de şimdi Murat'cığım. <laughs> Ben Murat Soner'e buradan şunu söylemek istiyorum ve onun gibi düşünenler varsa eğer. Bence bu diziyi izleyen insanlar bu diziyi izleyip de pavyona gidiyorlarsa o zaman şeyde eğitim sisteminde bir problem var demektir yani.
Var zaten desem.
Yeteri kadar eğitememişsin sen bunları o zaman.
Var.
Kaç yaşına gelmiş insanlarız yani, bir diziyi izleyip direkt kendimize pavyona mı atasımız geliyor?
Aynen.
Böyle mi olmalı? Yani direkt bu konuda diziyi suçlamak bence çok yanlış. Bu kadar nasıl bir şeylere özenebiliyoruz hemen ve hayatımıza adapte edebiliyoruz? Bence onun sorgulanması lazım diye düşünüyorum.
Ya da bilmiyor muyduk hiç varlığını da acaba?
Bir de öyle bir şey, bir de şunu söyleyeceğim. Bence bir şey öğretmek zorunda değil. Yani öğretici bir şey barındırmalarına gerek yok. Belgesel değil çünkü bunlar.
Tabii canım.
Yani tutup da bir şey öğrenmek için izlemiyoruz. Eğlenmek için izliyoruz gerçekten, evet.
Hı hı. Ya zaten yapılan tüm sanatsal işlerin diye genele vurayım. Beslendiği yer hayatın içi. Yani insanla ilgili yapılan her iş insanın kendi hayatında beslendiği her şeyi Konu edebiliyor değil mi? Yani sanatın konusu insandan çıkıyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu da bizim kültürümüzün bir parçası yani. Yani pavyon kelimesini ilk defa duymuyoruz. İlk defa duymayacağız. Bunu kimse bu diziyle öğrenmiyor. Herkes biliyor. Bunlar var. Gerçek olan, hayatımızın içinde olan şeyleri görünür kılınmasından bu kadar rahatsızlık duymayalım. Yani bunlar var. Bu kadar göz ardı etmeyelim bir şeyleri.
Aynen öyle.
Katılıyorum.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Biz de şimdi oyunculukla falan uğraştığımız için. O zaman yarın öbür gün bana pavyonda bir dansçı rolü gelse ben 300 kere düşüneceğim o zaman bunu. Ay acaba işte oynamalı mıyım, oynamamalı mıyım? Ne gereği var ya? Niye öyle bir şeye kısıtlıyoruz ki? Yani kadın oyuncular böyle işte cüretkar diyebileceğim sahnelerde oynamamalı mı o zaman yani? Oyuncular düşünecek mi? Ay bunu alırsam ne derler hakkımda diye. O da bence ayrı bir kısıtlama oyunculuk dünyası için.
Ben de hiç katılmıyorum. Bence bu çok abartıldı, yersiz abartıldı.
Evet. Geçelim.
Şimdi sahnede arabada değil mi Azem'le birlikte arkadaşı, eczacı dostu.
Evet. Kavgaya gidiyorlar.
<laughs> Kavgaya geldiler.
Çiğ köfteciye.
Çiğ köfteci.
Konum çiğ köfteci. Konum çok güzel belirlenmiş ya.
<laughs> Çiğ köfteci çok iyi.
Elini sarıyor.
Elini sarıyor şimdi.
Kavgaya hazırlanıyorlar.
Yandaşı var tabii ki de. Bak bak. Bırak. Kesti şimdi.
Aha.
Heh, adamı kesti.
Aynen. Dur şimdi.
Hedef belirlendi.
Hadi git.
Birazdan şimdi şey var. Ne diyorlar?
Evet, kavga var biraz. Çatışma. Çatara patara.
Sizin o tarafta 52 mi ortalık olacak?
Orada 56 olacak şimdi ortalık.
52 neyse.
<laughs> Çatara patara, çatara patara.
<laughs>
Hadi. Bak şimdi arabadan indi.
Heh, bir kolaçan etti.
Bakınıyor ve etrafına. Aynen. Yürüyor.
Tecrübeli.
Karşıdan karşıya kolaçan etmesi de şeymiş. Sağ sol bakıyor. <laughs> Şey, araba çarpmasın diye. Aferin Azem.
Geldi.
Geldi evet.
Şimdi bak. Heh, içeriye.
Da yaymış şeyleri oturuyor.
Girdi. İşte böyle olacak dedi. Başladı anlatmaya.
Burası benim çok hoşuma gitti ya. İşte böyle olacak.
Çat. Ve anlatıyor. Yaptığı şeyi anlatıyor değil mi? Şöyle olacak, böyle olacak falan.
Aynen. Adam kalkamadı diye.
Adam kalkamıyor. Kafasını kaldıramadı adam.
<laughs> Kalkamadı.
Nasıl yaptı bilmiyorum ama adamı <laughs> etkisiz hale bir anda getirdi.
Pert etti.
Bak.
Son yumruğunu da vurmak istedi ama vuramadı, böyle bir kaldı.
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan? Adam, ciddi söylüyorum.
Ay çıldıracağım ya.
Şey oldu.
Of.
Manyağa döndü yani.
Ambale oldu adam harbiden. Ama karşımız sana da gelip vursalar.
Bak diğeri de geldi şimdi. Bak.
Aha.
Gel gel yaptı. Direkt devam.
Bak.
Direkt.
Bütün nar ekşileri, limon sosları hepsi döküldü. Katliam var içeride. Of tekmelerle.
Çiğ köfteci park. Tabii tabii.
Adamın kuyruk sokumuna çat.
İki tane bayağı şey insanı indirdi burada şimdi.
Evet.
Azem. Çat. Direkt. Şahane bir karakter dönüşümü var burada.
Dostum.
Şahane.
Burada birkaç bir şey <laughs> söylemek isterim önemli. Benim izlerken aklıma Marvel karakterleri geldi. Yani böyle sanki Azem bir Marvel filminde Süper hero'ymuş gibi. Yani asıl Azem aslında işte katil, bir şey yumrukluyor falan böyle insanları. İşte düşmanları var, dostları var falan. Bir de gölge kişiliği var.
Gündüzleri
Sabahları aynen hoca olarak zenginlerin evine gidip ders veriyor.
Adem.
Adem kişiliği.
Azem Yücedağ'ın suç işlemekten bir tık hoşlandığını düşünüyorum. Karakteri dark bir tarafa kayıyor bence. Ve şey çok hoşuma gidiyor benim.
Tabii tabii.
Yani ilk bölümde de dayak yediği ve sonra köpek aldığı sahneyi ben işte John Wick vibe'ına çok benzettim.
Hmm.
Onun da ilk filmin galiba sonunda bayağı adam şey olmuş yani artık kıyamam, John Wick çok severim. <laughs> Selamlar dermişim. John Wick'i bayağı severim.
<laughs> John Wick'e buradan selamlar.
<laughs> Bir John Wick de yaratmış falan. Hani bayağı o şey hani o dehşetin içindeki sevgi olayı var ya, büyük bir kavgadan çıkıyor ama küçücük bir köpek alıyor ve gidiyor.
Karıştırmış ortaya diyorsun.
John Wick'in öyle bir sahnesi vardı, kapanış sahnesi.
Evet. Ve şey zaten köpek iyileştiriyor şeyi Azem'i burada.
Tabii Azem'i de <laughs>
Tükürük bezleriyle <laughs> yalayarak iyileştiriyor.
burada da hani Azem Yücedağ köpek ikilisi işte bilmem ne çok fazla bence şeyden süper kahraman fikrinden etkilenilmiş gibi geliyor.
Tabii tabii. Ben bak sana da öyle gelmiş, bana da öyle geldi.
Evet evet.
Bana da böyle Marvel var. Arada böyle minik espriler falan yapıyor ya. Tam böyle işte dövüşürken ufak şakaları falan var.
Heh. Tabii Deadpool. Biraz da Deadpool.
Spider-Man var. He biraz da Deadpool aynen.
<laughs>
O tarz öyle bir havası var.
Var.
Cazibeli, herkes ondan etkileniyor falan.
Biraz da Breaking Bad yoldan çıkması.
Evet. Biraz daha, biraz daha.
Walter White'tı değil mi? Bir tık da öyle bir yoldan çıkma.
Herkese andık.
Ha, biz ne, gerçekten bu masada ne işiniz var sizin dostlarım?
Evet, şimdi minikten bir göz atacağımız diğer sahnede Kubilay Aka'nın, yani Kubilay aka Cihan <laughs> karakteri olarak <laughs> girişi.
Gelişe.
Alevlerin ardından.
Tabii tabii. Tam bir çukur vibe'ı ya girişi.
Evet.
Geldi.
Yürüyor. Müzik de çok iyi burada. <laughs> Evet oldu.
Slow motion.
<laughs> Bir şey mi oldu?
<laughs> Neyse.
Ve sonunda Kubilay Aka Cihan karakteri işte girmiş oldu burada.
Evet. Burada mahallede işte mahalledeki ekiplerdeki başı, değil mi? Bunların ekibinin başı şu anda içeride.
Aynen böyle çeteler böyle.
Bir çeteler Nusret adında birisi. Rıza Kocaoğlu oynuyor.
Kocaoğlu.
İçeride şu anda. Derken işte Kubilay Aka'da Cihan karakteri olarak onun orada şimdi elini bıraktığı, gözü kulağı falan filan.
Evet.
Yine bir mahalle koruma.
Olan kişi.
Çukur vibe'ı geldi bana.
Aynen. Ya ben hoşuma gitti. Kubilay Aka'ya bu saç yakışmış. Merhaba Kubilay. <laughs> Merhaba. Normalde kimse bilmiyordu. Şimdi normalde sır gibi tutuluyordu senaryo. Sözde ne olacak, ne olacak, kim kim, çocukları kim, Azem'in falan filan diye. Ama gel gör ki biz zaten izlerken biliyorduk Kubilay Aka'nın oğlu olduğunu.
Evet tabii biliyorduk.
Galada röportaj sırasında <laughs> daha birinci bölüm yayınlanmadan oğlu olduğunu söyledi. O yüzden zaten oğlu olarak geleceğini biliyorduk. O yüzden çok şaşırmadım açıkçası ben.
Haber erken geldi.
Ama giriş kısmı tabii böyle havalı, güzel. Ateşlerin arasında geldi yani öyle.
Yani işte.
Ben Cihan karakterini oynuyorum işte. Yılmaz Erdoğan değil, Azem'in oğlu Cihan. Ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Ben gidiyorum.
Ben şöyle bir şey öğrendim böyle araştırırken falan. Kubilay Aka'nın Starbucks dövmesi varmış kasığında.
<laughs> Biliyor muydun bunu?
Oo.
Kubilay Aka'nın kasında Starbucks dövmesi varmış.
Kasığında arkadaşlar Starbucks amblemi var.
Nereden biliyorsun?
Yuvarlak. <laughs> Ya, gördüm <laughs> paylaşmış Instagram'da. Şeyde ya, bir de bunun muhabbeti dönmüş. İnternette araştırırken gördüm.
Nasıl peki yani karton bardakta bir kahve gibi mi?
Evet.
Yoksa ne?
Evet. Yok var ya amblemi yuvarlak, mesela kız böyle duruyor ya Starbucks'ta. Bildiğin o.
Benzeridir o ya.
Hayır, Starbucks söylüyor da zaten kendisi de kabul ediyor.
Ama neden?
Bildiğin kasığında Starbucks dövmesi var.
Aa! Ve bir şey söyleyeceğim ya, bu zamanda, bu karışık zamanda o kadar riskli bir dövme ki.
<gasps> Orçun. Çok riskli bir dövme.
Hayır yani çay sever adamın oğluna bak. Çay
Aynen.
Ne
çay çay çay.
Kahve.
sevdiğin önemi var mı?
İşte çatışma hocam. Çatışma. Kahve severle çay severin çatışması var.
Aa çok Ama özel hayatında bence çok korkunç bir şey.
Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Allah can judge me vardı Kıvanç Tatlıtuğ'da.
Ha Kıvancın evet.
Öyle bir şeydi. Hayır, only Allah can judge me miydi?
Judge me. Evet, Only Allah can judge me var.
Böyle bir şey miydi?
Bence yemin ediyorum sana Starbucks daha kötü.
Starbucks daha kötü olabilir ya.
Starbucks Only Allah can judge me dövmesinden daha kötü.
Lütfen yorumlara yazın.
Çok ciddi söylüyorum.
<laughs> Hangi dövme daha kötü? Kubilay Aka'nın Starbucks'ı mı yoksa Kıvanç Tatlıtuğ'un Only Allah can judge me?
Starbucks... <laughs> Bu da şey gibi, projeleri gibi oldu.
<laughs>
Kubilay'ın Starbucks'ı mı yoksa Kıvanç Tatlıtuğ'un Only Allah can judge me'si mi daha kötü? Şimdi Yılmaz Erdoğan'la Piraye yemeğe çıktılar.
Zengin kızımız Piraye. İnşallah doğru söylüyoruz.
Evet.
Piraye kızımız cazı ne kadar sevdiğinden bahsediyor.
Şimdi
Övüyor, övüyor cazı. Ben sadece caz dinlerim. Sözlü müzik diyor, dinlemem diyor, dinlemem.
o sırada diyor ki Hatıran Yeter şarkısı diyor, değil mi?
Piraye ilk defa sözlü bir müzikle tanışıyor şu anda. <laughs> Azem karakteri sayesinde. Hatıran yeter diyor.
Ve Piraye de bayağı böyle şöyle falan izliyor yani.
İlk defa duyuyor çünkü.
Şöyle. Şunu söyleyeceğim. Bütün bak 3. bölüme geldik. Bu bölüme kadar izledik zaten biz. Her türlü sahneye okeyim. Her şeye inanırım. Her şeye inanıyorum.
Hı.
Ama Piraye karakterinin şu yaşına kadar hiçbir şekilde sözlü müzik dinlememesine inanmıyorum. Çok saçma.
Evet.
Sadece caz dinlemiş olamazsın. Yani hiç mi Uzi Kervan şarkısı helikopter pırpır ya dinlememiştir, duyuyorsun ama yani dışarı çıktığında yanında bir araba geçerken kardeşim helikopter pırpır gitmiyor mu?
Ay onu dinlememiştir. Hayır, duymuştur. Duymuştur.
Gitmedi mi? Yani imkansız. Hiç mi?
Dostum, şöyle söyleyeyim, en kötü ihtimal Sezen Aksu dinlemişsindir.
Bak çok çok saçma, ben hiç ikna olamıyorum. Ya dinleme, hadi diyelim ki kendisi yemin etmiş falan ki ben sözlü müzik dinlemem.
Hı.
Ama duymuşsundur ya, imkansız. Ben kasti dinlemediğim ama bildiğim, ezbere bildiğim bir sürü şarkıya sahibim.
Çok, çok
Yani şu an bir çöplük var zihnimde.
var.
Ben maruz kalıyorsun çünkü.
Bende de var.
Ya imkansız. İlk defa hatıran yeterini duyarsın. Benim 2006'lı kardeşim var. Kız kardeşim. Z kuşağı. O bile <laughs> thank you. O bile biliyor yani. Anlatabildim mi? Bu bence çok gerçek dışı.
Arkadaşlar çok sinirlerim bozuk bu konuya. Dizi boyunca, diziler boyunca, bölümler boyunca. Yani affedersiniz ama Azem Dilber'i köpekine soktu. <laughs> Yani hani kötü kötü davranıyor. Tam bir mean girl.
Ha.
Yani böyle işte bizimle hani oturamazsın falan filan, hani lazım değil lazım falan <laughs> böyle hani.
<laughs> Takılıyor.
Ha, öyle denmez, böyle denir. Hareketlerine dikkat et falan. Ya kardeşim ama Piraye'ye gelince söz konusu maşallah karşısında gözlerinin içine baka baka şarkılar söylemeler. Ay efendim <laughs> falan böyle bir gülmeler, böyle bir şeyler. Böyle kibar kibar, kibardan davranmalar böyle hani.
Bir şey soracağım o zaman sana.
Hı.
Şimdi bir köşede hatıran yeteri duygulu duygulu söylediği vefat etmiş bir karısı var. Bir köşede karşısında zengin Piraye var.
Evet.
Bir köşede de Mean Girl gibi davrandığı Dilber var.
Evet. Eziklediği Dilber var.
Sence bu kişilerden hangisine karşı ne hissediyor bu adam? O zaman. Ne yani?
Şimdi
Duygusal ilişkisi ne? Hepsiyle bir ilişkisi var çünkü. Bir bağı var.
karısına kesinlikle çok aşık.
Hı hı.
O zaten ölmüşün arkasından da konuşmayalım çok. <laughs> Karısı zaten tamam, onlar güzel bir fevkalade bir aşk yaşamışlar.
Hı hı.
Okey. Ben işte Dilber'e bence şey yapmıyor. Ya Dilber'e bence aşık falan değil ama Dilber'den bir şekilde etkileniyor. Koruma içgüdüsü. Kendini çünkü yani hero, süper kahraman gibi hissedebilmesi için koruma altına alması lazım birilerinin.
Hı hı.
Dilber o ihtiyacını karşılıyor onun muhtemelen.
Seviyor mu, acıyor mu?
Acıyor.
Acıyor.
Dilber acıyor bence de.
Acıyor Dilber'e bence de. Ama hiç böyle davranmasına gerek yoktu. Oradaki yani ne var? Dilber pavyonda çalışıyor diye iyi muameleyi hak etmiyor mu? O kız gözünün içine bakıyor senin iyi bir muamele görmek için.
Pavyondayız. Dilber'in dansını izlemeye bu sefer arkadaşını getiriyor Azem.
Evet, eczacı arkadaşını.
Eczacı arkadaşını getiriyor. Derken
Felekten bir gece çalma umuduyla geliyorlar.
ama ki çalıyorlar da.
Ha.
Ama gecenin artık sonuna doğru belalı bir tip Dilber'i masasına çağırıyor.
Ama bu tip de çok belalı bir tipmiş bu arada. Onun da uyarısını geçtiler bayağı hani elini kaptıran kolunu bacağını.
Bayağı öyle duruyor. Zaten.
Çiğ köfteci mi daha belalı bu mu?
Bu daha belalı.
Bu daha belalı. Bu çiğ
Belalım benim.
Bu çok belalı.
köfteci hiçbir şey.
Evet.
Fasafiso yani.
Şimdi bu adam Dilber'i çağırıyor masasına. Dilber gitmek istemiyor. Ama sonra patronu, pavyonun patronu diyor ki Dilber gideceksin. Bu adam bizim yani diyor yani.
Evet.
Gitmek zorundasın. O derece belalı. Ve sonra Dilber de geliyor. Çağırıyor adam masasına. Yanlış masada durdum, buraya gel. Azemlerin masadan almaya çalışıyor onu.
Şimdi Azem'de bir evet. Azem ve arkadaşı da şimdi bir tedirgin oldu tabii burada.
Azem bu tehlikeli bir adam.
Bak kendi de söylüyor.
Bak tehlikeli adam diyor.
Siz gidin, ben de bir saate gelirim.
Kıyamam ya. Minnoşum benim.
Ama Azem'in hoşuna gitmedi bu durum.
Ama Azem evet hiç o şeyde değil. Ne oluyor? Ha, patron geldi şimdi bakıyor kolaçan ediyor.
<coughs> Bak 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 herkesin içinde.
Abi sanki it çağırır gibi hadi da kızım diye çağırıyor. Ay ben çok etkileniyorum.
Ama Azem durur mu? Azem sinirlendi. Ne demek ya Azem'in masasından manitası mı diyeceğim, manitası değil, ne olduğu belli olmayan.
Ne demek yani? Ha?
Silah çıkardı direkt zaten.
Silahlar çıktı hocam, silahlar patladı.
Derken bayağı birbirlerine girdiler. İnsanlar da geldi falan, bu ne korumalar carç.
Patladı hocam.
Of oldu şu an, evet. Bayağı Kel abimizin kafasında şey bardak.
Şimdi Güven Kıraç gitti.
<laughs>
<laughs> Dizideki adını unuttum.
Evet, ben de bilmiyorum, eczacı diyorum adamcağızı sürekli. Kasım.
Kasım!
Kasım karakteri de zaten ay çok tehlikeli yani darbe almak için, çünkü açık bir alan.
Kasım düştü.
Çat bardağı indirdiler.
Ambulans diye bağırıyor Dilber. Bak.
Sen bittin diyor zaten. Yeni bir bela daha geldi bu arada.
<laughs> Dilber'in şuradaki bağırışı çok hoşuma gidiyor. Ağır çekimde. Ambulans!
Tabii tabii, saçları yine.
<laughs> Bak
Yani saçları yine. <laughs>
ambulans! <laughs> Nefes verişi var orada. <laughs> Ya şimdi bu sahne hakkında çok şey konuşulur ama sadece şunu söylemek istiyorum. Altıma sıçmıştım başıma gelseydi.
Ha.
Bak bu kadar söylüyorum.
Hangi biri? Bir sürü şey <laughs> var içinde.
Altına sıçmıştım. Çok net. Çünkü o adamın gidişi benim tüylerimi diken diken etti.
Çok korkunçtu.
Böyle giderken bağırıyor ya, sen göreceksin falan filan. Ve bu tip insanlar da gösterir de gerçekten <laughs> yani.
Evet evet. Sen ben çok biliyor gibi bu arada.
Yapışır kene gibi. Bumerang. <laughs>
<laughs> Bu tip insanlar da siz bilmezsiniz, yapışıyor kene gibi.
Ya avukatlık yaptık bir dönem, oradan biliyoruz.
Yargı machine var burada. Bence ben Azem'in kesinlikle suç işlemeyi artık sevdiğini düşünüyorum.
Bence de şey zaten özellikle hani o tarz bataklarda takılıyor bence. Bir artık o farkında değil muhtemelen ama bilinçaltı hocam.
Evet, bence de bilerek yani. İçsel olarak evet. Kendini mi cezalandırıyor acaba bilmiyorum.
Bilinçaltı.
Ne yapıyor ya da tam tersi kendini mi temizlemeye çalışıyor?
Bilmiyorum. Çünkü çok zor yani o adama da bulaşması ama ya haklı da bir yandan çünkü işte Dilber'e değer veriyor bir şekilde. Ya bir şekilde ne şekilde olduğunu bilmiyorum ama bir şekilde Dilber'e değer veriyor. Onun iyi olmasını istiyor. O yüzden karşısında böyle küçük düşürülmesi Dilber'in tepesinin tasını attırdı. Biraz da hani işte bizim kitabımızda yazmaz böyle şeyler, biz yanımızdaki hatunu koruruz mantığıyla adama bam güm dalıyor ama olan kime oluyor? Olan eczacı Kasım. Kasım. <laughs> Kasım. <laughs> Olan eczacıya oluyor. Ya o adamın ne suçu günahı var? <laughs> Söyler misin?
Bu ülkenin sağlık çalışanlarına düzgün davranacaksınız.
Söyle.
<laughs> Eczacılara, sağlık çalışanlarına düzgün.
Bak yine evet yani.
Önemli bir şey olacağı zaman yukarıdan gelen dın sesi var ya.
Heh. Evet. Dın.
Dın. Yani hani şey, <laughs> orada da kıyamam herhalde, dizinin de sonuna doğru ya, ikinci saatinde falanız yani. İzleyici muhtemelen koptu artık, uykusu falan geldi, hani bak bir şey olacak. Dın.
Dın. Bir de ağır çekimle beraber geliyor mesela o.
Şey diyoruz ya izlerken de. Evet dın falan bir şey.
Dın. Çok alacak.
Zaten o sırada izleyen şey oluyor ya hani, ne oldu, ne dedi? Ne oldu?
Aynen.
<laughs> Ne dedi, ne oldu falan. Bir şey dedi, dın yaptı. Hani onu vermek için.
Önemli bir şey geliyor.
Evet yani hani çok komik geliyor bana kurgudaki o şey.
Arkada şey varmış değil mi öyle? Don don vuruyor.
Abi hadi dın diye.
Don.
Çok komik. Düşünsene günlük hayatta da böyle bir şey olduğunu.
Çok iyi olurdu.
Çok komik olmaz mıydı?
Aşırı iyi olurdu.
Emre ya şunu bana uzatabilecek misin? Dın Neyi?
Neyi?
Neyi Sinem, neyi?
Dın.
Allah! <laughs>
Ve masa gider. <laughs> Bizim gözümüze çarpan, ekibin de gözüne çarpan sahneler bunlardı. Ufak bir hem genel bakış açımızı da yansıttığını düşünüyorum yorumlarımızla.
Evet, bence de. Zaten şey bayağı...
Biz bunu bir Marvel...
<laughs>
<laughs> Ya ben bir Marvel serisi tadında izlemeye devam ediyorum.
Ben de daha şey karakterlere mesela dedim ya işte bir Breaking Bad, işte John Wick falan, karakterin o dönüşümünü biraz Walter White'a işte şeyde köpekle olan o I am danger ama işte şey hani köpüşüm de var benim falan. Hani kavga ve şefkatin iç içe geçtiği John Wick falan gibi gibi.
Ya ben gerçekçi bir yerden bakmadım tabii ki de benzettiğim kısım. Hani daha böyle izlemesi daha eğlenceli oluyor. Ben daha izlerken beni eğlendirsin diye daha böyle bir şey hani sanki süper güçleri varmış gibi hayal ediyorum Azem'i işte.
Evet. Aa, John Wick'in de süper güçleri var bir dakika, o kadar insan dövüşen.
Dediğim gibi.
<laughs> Evet. Ve dog magnet gibi bir şey yani. Köpek çekiyor ve de.
Bu da Pussy Magnet.
<laughs>
<laughs>
Azem'e de dedin ya şunu.
Ama öyle değil mi arkadaşlar? Hani gören her kadın etkileniyor.
Evet. Evet. Şimdi İnci Taneleri'nden 3 bölümden en çok merak edilen, izlenen kesitleri biz de izledik. Kendi düşüncelerimizi söyledik Zece'yle.
Evet. Bu bizim ilk bölümümüzdü.
Hı hı.
Lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Ya bir sonraki bölümde neler konuşmamızı isterseniz onları da yorumlara yazabilirsiniz. Başka düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Sizi yorumlara bekliyoruz. Yorum atmazsanız eğer, abone olmazsanız, like atmazsanız <laughs> başınıza çok kötü şeyler gelir.
Like'lamazsınız. Evet.
Bizden söylemesi. Mesela rüyalarınızda neler görürsünüz biliyor musunuz? Şunları.
Aa, lanet olsun! Çok pişmanım! Aa, güçlü priz mi bu? Kablo. Beyaz. Keşke abone olsaydım. Keşke! Beni kurtarın! Kurtarın beni diyorum!
Emre!
Emre! Emre kurtaracağız seni, tamam.
Dur, beğenecek misin?
Heh. Abone olman gerekiyormuş Emre.
Tamam, kurtaracağız, sorun yok. Gel.
Kurtaracağız seni. Ay. Emre kurtaracağız seni.
Gel.
Abone ol sadece, tamam mı?
Beğen bir de yorum at.
Yorum atarsan eğer o zaman kurtarabilirmişiz, öyle diyorlar.
Heh. Evet. Heh.
Abone olmak istiyorum. Abone tuşu! Kızlar! Kızlar! Yardım edin bana.